Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için haftalık enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım bu haftaki enerjiler ne şekilde, kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? İş hayatınızda, kariyer hayatınızda, para kapınızda, aşk hayatınızda sizi nasıl gelişmeler bekliyor? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Sevgili boğalar, ben bu videoyu bir haftaya niyet ederek çekiyorum. Siz ne zaman denk gelirseniz, izlerseniz niyetinizi alın. yedi günlük sürece niyetlenin arkadaşlar. Evet, çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili boğalar için. Evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar, burada mahkeme kartı, araba kartı ve bir kart daha çekelim. Değnek dörtlüsüyle beraber resmi bir kurumdan alacağınız bir haberle beraber siz artık hayatınızda yeni bir döngü içerisine, yeni bir süreç içerisine gireceksiniz. Bu durumun tamamlanması, bu durumun sonuçlanması hayatınıza bir netlik de kazandıracak. Yani uzun zamandır bu sürecin bitmesini beklemeniz, bu haberi beklemeniz sizi içsel anlamda huzursuz etmiş olabilir. Hayatınıza nasıl bir yön vereceğinizi bilememenize neden olmuş olabilir. Yani burada aslında bu durumun sizin bir nevi ayağınıza bir bağ şeklinde, bir engel şeklinde olduğu görülmüş, e, görülüyor. Ve burada artık araba kartı istikrardır, ne istediğini bilmektir, netliktir, iradedir. Burada artık hayatınıza yeni bir hedef belirleyeceğiniz, yeni bir süreç içerisine gireceğiniz ve içsel anlamda bazı şeyleri sorguladığınız, bazı konularda bilinçlenme, farkındalık yaşadığınız bir süreç içerisinde de olacağınız görülüyor. Yeni bir oluşum, yeni bir başlangıç var hayatınızda. Arkadaşlar sesim tam olarak düzelmedi. Lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Evet, kupa kraliçesi attı kendine. Değnek üçlüsü, kılıç yedilisi, değnek ikilisi. Şimdi sevgili boğalar, burada ilişkinize dair, evliliğinize dair bazı şeyleri sorguluyorsunuz. Yani sanki burada partneriniz, eşiniz sizi bazı konularda manipüle etmeye çalışıyor. Bakın kupa kraliçesi su grubuna aittir. Akrep, yengeç, balık etkisidir. Yani ki su grubunun gölge yanlarında büyük bir böyle manipülatörlük etkisi enerjisi vardır ki burada bir de kılıç yedilisi var arkadaşlar. Burada bazı şeyleri sorgulamaya başladığınız bir dönem içerisindesiniz.
Yani bazı istekleriniz yerine gelmiyor olabilir. Sürekli ilişkinizde, evliliğinizde aynı sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Burada artık bir şeyleri sorgulamaya başladığınız bir süreç var. Evet, Kupa Kralı, Kupa Beşlisi, Kılıç Altılısı ve İmparatoriçe. Yani burada Kupa Beşlisiyle beraber geçmişte de aynı şeyleri yaşamış olabilirsiniz. Ve bir şans vermişsinizdir ama karşı taraftan yine aynı davranışları, aynı sözleri duymaya başlamış olabilirsiniz. Çünkü burada artık bir şeyleri sorgulamaya geçtiğiniz bir durum var. Kılıç Altılısı bize şunu söyler. Niyetinizdeki kişiden bazı davranışlarını bırakmasını istemiş olabilirsiniz. Kişi her seferinde size söz vermiştir ama bir şekilde aynı şeyleri yapmaya devam ediyor olabilir. İmparatoriçe kartı üzerine bir kart daha çekelim. Tılsım Yedilisi ve Kılıç Şövalyesi. Yani bu kişinin parayla ilgili bir alışkanlığı olabilir. Sorumluluklarını yerine getirmiyor olabilir. Sürekli tatlı sözlerle sizi etkilemeye çalışıyor olabilir. Ama Kılıç Şövalyesi artık bu konuda bu hafta içerisinde açık ve net kararlılıkla bir konuşma yapacağınızı, bir şartlanma, koşullanma yapacağınızı söylüyor. Peki bu nasıl olacak diye sorduğumda ise iki kart daha çekelim. Kılıç Dörtlüsü ve Değnek Şövalyesi. Yani uzun zamandır o düşündüğünüz, yapmak istediğiniz konuşmayı yapacaksınız. Ya bunları geride bırakırsın, ya bu alışkanlıklarını bırakırsın ya da artık bu iş tamamen biter, ben giderim dediğiniz bir enerji var. Çünkü burada değnek ikilisiyle beraber bir bitiş, bir gitme düşüncesi içerisinde olduğunuzda görülüyor. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Yani diğer videolarımda da söylüyorum. E, kolektife niyet okumalarımız hepsi sizinle uyumlanmaz. Uyumlanması imkansız arkadaşlar. Siz sizinle uyumlanan kısmı kendi hayatınıza göre alacaksınız. Evet, bakalım. Kupası, kupa altılısı, ay kartı, değnek ası. Şimdi sevgili boğalar, burada özlediğiniz, görüşmek istediğiniz bir kişi var. Uzun zamandır aranızda bir mesafe olmuş olabilir, bir küslük olmuş olabilir. Artık bu kişiyle yeni bir başlangıç içerisine girmek istediğiniz bir enerji var. Yani bir şeylerden korkuyorsunuz. Bu küslük, bu ayrılık, bu uzaklık süreci devam eder mi? Bu belirsizlik, bu gelgitli durumlar aramızda bitecek mi? Aramızdaki durum dengeye gelecek mi gibi sürekli korktuğunuz, endişelendiğiniz bir enerji var. Ama niyetinizdeki kişiden, bakın bu bir dostluk ilişkisi olabilir, aile bireylerinden bir kişi olabilir, ikili ilişkinize dair bir durum olabilir. Beklediğiniz adım, beklediğiniz telefon geliyor arkadaşlar. Beklediğiniz mesaj geliyor. Evet, Tılsım Şövalyesi, Kılıç onlusu ve ermiş kartı. Şunu söylemek istiyorum ki bu kişi de kendi hayatında bazı şeyleri sorgulamış, yaşadıklarınızı muhakeme etmiş ve burada Tılsım Şövalyesi'yle beraber daha böyle bilinçli farkındalığa ulaşmış, sorumluluk bilincinde bir şekilde atacağı bir adım var. Atacağı adımla beraber kılıç onlusuyla beraber aranızdaki bu belirsizlik, bu süreç bitiyor arkadaşlar. Zorlu bir süreci geride bırakacaksınız. Dediğim gibi bu ikili ilişkinizde olabilir, evliliğinizde olabilir, dostluk ilişkinizde olabilir, aile bireylerinden bir kişiyle de yaşadığınız bir durum olabilir. Peki iş, para kapınızda sizi nasıl gelişmeler bekliyor bu hafta diye sorduğumda çok güzel bir nasibiniz, kısmetiniz var. Yani bir niyetiniz, bir muradınız tamamlanıyor. Beklediğiniz bir haber geliyor. Hayatınızda yepyeni bir başlangıç var. Özellikle de çalışmayan boğalar çok güzel bir nasip elde edeceksiniz. İş kapınızda, kariyer kapınızda güzel bir gelişme var. Yani böyle yurt dışı bağlantılı bir nasibiniz olabilir ya da gireceğiniz, çalışacağınız firma böyle yurt dışı bağlantılıdır. Çünkü burada kariyerinizde fırsatlar bolca olduğu bir durum var. Bazen bu durum sizi korkutuyor olabilir. Yani yeni başlangıç düşüncesi ya da yeni başlangıç durumu sizi korkutuyor, endişelendiriyor olabilir. Ama burada kaygılarınız, endişelerinizin boş olduğu ve çok güzel bir sürecin sizi beklediğini gösteriyor kartlarımız. Bir de şunu söylemek istiyorum ki çalışıyorsunuz, sadece geçici olarak devam ediyorsunuz o işe. Yeni bir başlangıç ya da yeni bir haber gelene kadar sabretme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Daha çok böyle bir enerji var. Hani çalışıyorum, yeni bir işe başvurdum, haber bekliyorum, haber gelecek. Ama gitsem mi gitmesem mi, yeni başlangıç nasıl olacak, böyle korkularınız, endişeleriniz, ön yargılarınız olabilir. Burada daha çok böyle bir enerji var. Bir zorluğun üstesinden geleceksiniz. İki kart daha geldi. Kupa dokuzlusu ve tılsım dokuzlusu. Bakın dokuz sayısı ya da rakamı arkadaşlar bir tamamlanmaya yakın enerjidir. Korkularınız, endişeleriniz olabilir ama bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Çok güzel geldi burada nasibiniz. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi kullanabileceğiniz, tabiri caizse kendi tahtınızı kurabileceğiniz bir fırsatınız var. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bir de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa bu dönemde artık bununla ilgili bir haber alabilirsiniz ya da bir karar verme süreci içerisine girebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Bir diğer enerji, bir kart, iki kart geldi. Aslan Adam kartı ve Kupa Prensi.
Uzun zamandır askıya aldığınız bir niyetinizle ilgili harekete geçebilirsiniz. Kupa dokuzlusu dilek kartıdır. Yani bir dileğiniz, bir muradınız için, bir isteğiniz için askıya aldığınız bir durumla ilgili artık harekete geçeceğiniz bir enerji var burada. Yani sizi burada engelleyen tek şey bir adım atmamanız, harekete geçmemeniz. Bakın tekrar söylüyorum, dokuz rakamı on sayısına yakındır. Yani tamamlanmaya yakındır. Atacağınız bu adımla beraber bir tamamlanma enerjisi de var. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.